Mana sohbetine hoş geldiniz dostlar. Bu sohbette hep birlikte aslında biraz barış ve uyum üzerinde ve tabii ki bu barış ve uyumun bütünlükten geldiği üzerinde duracağız. Bu çok ilginç bir gerçek. Aslında barış ve uyum çok önemli, Mesih talebesi için önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Zaten bu nedenle ibadetlerimiz esnasında ibadeti yönetenler, önderlerimiz, öğretmenlerimiz ne yapıyorlar? Topluluğu bir esenlik selamı içinde karşılıyorlar ve onlara vermek istediklerini esenlik dilekleriyle sunuyorlar. Ve yine aynı şekilde ibadetin ortasında insanlar, kardeşler birbirlerini yine mana önderinin yönlendirişiyle esenlik selamı ile selamlıyorlar ve bitirirken de bir bereketleme, yani yine barış ve esenlik bereketlemesiyle ne yapıyoruz? İbadeti tamamlamış oluyoruz. Yani bu kadar, bu kadar önemli. Hatta kapıdan çıkarken, cemaati gönderirken, duanın sonunda, ibadetlerin sonunda huzur ve esenlik içinde gidin diye önderlerin hatırlatmasını duyuyoruz. O zaman bizlerin de aslında duaları daima barış ve esenlik için olmalı. Yani o duaların içinde barış ve esenlik arzusu net bir şekilde bizden ışımalı. Böylelikle yürekten barış meleğini talep etmeliyiz ve önümüze konan her şeyin aslında bizim esenliğimiz, huzurumuz için olduğunu sürekli olarak kendimize hatırlatıp durmalıyız. Ve bu bağlamda eğer böyle yaklaşırsak yaratan bütünlüğünün aslında ışımasına yol açmış oluruz. Çünkü yüceler yücesi aslında madde olmadığı için mesela ona bir yer tayin edemiyoruz. İşte diyoruz ki Allah'ın evi, kilisede bir araya geldiğimizde, kilise topluluk anlamına geliyor aslında. Mesih'e inananların bir araya geldiği yer anlamına geliyor. Ama eğer madde değilse yaratan, o zaman onun için belli bir mekan tayin etmemiz elbette mümkün değil. Hem her yerde hem bizim düşündüğümüz şekilde hiçbir yerde. Tabii ki bu biraz algı ötesi gibi görünüyor ama şöyle düşünebiliriz. Hava her yerde, göremiyoruz ama aynı zamanda hem içimizde hem dışımızda.
O zaman tabii ki esenlik, barış ve huzurun bizde de yeşermesi için bu gerçeğin bizde net bir şekilde bilinmesi gerekiyor. Yani bütünün bir parçası olduğumuz, o bütünün içinde yer aldığımız ve o bütünün esenlik tanrısı olduğu gerçeğinde ve sevgi ve ihsan, yani Mesih'te ve ruhta bize kurtuluş sunduğu bilinciyle yaşamamız aslında o mana önderlerimizin sürekli bize söylediği barış, esenlik dileklerinin bizde işlemesi için en büyük rolü oynamış oluyor. Çünkü şöyle bir şeyi çok net olarak bilmemiz gerekiyor ki kutsallığın parçaları yok. O bütün halinde bölünemez bir biçimde yaratan bütünlüğü içinde ve bu anlamda Mesih'i yüreklerde bu bütünlüğün içinde olduğuna göre ruhun rehberliğinde aslında bizler de her birimiz o kutsallığa dahil olduğumuz için doğal olarak barış ve uyum içinde yaşama gerçeğini, bu gerçeğe sahip olmuş oluyoruz. Bir başka yerde bir gün bunu İskenderiyeli Atanasius söylüyor. Diyor ki yani babalardan, önderlerden, mana önderlerinden birisi geliyor ve bir başka mana önderi Abba Nasir'e şöyle soruyor. Diyor ki benim için en iyi iş nedir? Ne yapmam lazım? Mana yolunda ne yapmalıyım? Ve Abba Nasir şöyle cevap veriyor. Her emek aynı değerde değildir. Farklı farklı değerlere sahiptir. Mesela Kelam İbrahim'in tanımadığı kişileri bile sevdiğini ve Allah'ın onunla birlikte olduğunu söylemektedir diyor. Diğer taraftan İlyas'ın sessiz düşünmeyi seven biri olduğunu söylüyor diyor. Ve Allah'ın onunla birlikte olduğunu açıkça yine belirtiyor kelam. Ve diğer tarafta Davud'un da alçak gönüllü bir kişi olduğunu yazıyor ve Allah'ın onunla birlikte olduğunu söylüyor. Bu nedenle Allah'tan ve Allah'la birlikte olması koşuluyla canımızın istediği işi aslında yapmalıyız diyor Abba Nasir. Emek harcamalıyız. Yeter ki yüreğimiz bütün dünyanın kötülüklerinden, kaygılarından, negatiflerinden arınmış olsun. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyor. Yaratanın gözünde en değerli iş, siz ne yaparsanız yapın, Mesih'te, ruhta ve iyi olarak, yani insanlık için herkesin faydasına, kendi faydanıza, elinizden ne geliyorsa onu yaptığınızda o en güzel şey olarak karşımıza, yani mana anlamında bir iş olarak karşımıza çıkmış oluyor. Tabii bu iş özellikle Esenlik ve uyum gibi herkesle elimizden geldiği kadarıyla kelamın dediği gibi barış içinde olmayı gerektiren bir tavır ise daha da büyük bir şekilde bizi bereketlemiş oluyor. Çünkü bütün insanlığa faydası oluyor ve Abba Nasir'in dediği gibi gerçekten en iyi iş olmuş oluyor. Bu nedenle de bu yapılan işle Yaratan'a büyük bir yücelik gelmiş oluyor, övgü sunulmuş oluyor ve onu yüceltmek, ondan haz alma görevi de bir ibadet gibi yerine getirilmiş oluyor. Evet, değerli mana yolu dostları, Mesih talebeleri, hepiniz esenlik içinde kalın, uyum içinde, barış içinde kalın. Bir başka mana yolu sohbetinde buluşmak üzere. Esenlikle.